Merhaba arkadaşlar, bugün Bitcoin'deki halving'i ve Bitcoin'deki son durumu inceleyeceğiz. Analizlere geçmeden önce kanalımızı takip etmeyi ve bio'da bulunan TG grubumuza katılmayı unutmayın. Kısaca Bitcoin halving'in ne olduğundan bahsedersek, Bitcoin halving'i Türkçe'ye Bitcoin yarılanması olarak geçiyor. Bitcoin madencilerin ödülü blok başına 6.25 BTC'den 3.125 BTC'ye düştü. Basitçe özetleyecek olursak madencilerin gelirleri yarı yarıya düşecek. Burada şu soru aklınıza gelebilir. Madencilerin gelirleri düşecekse üretmeyi bırakmazlar mı? Bu kötü bir şey değil mi diye sorabilirsiniz. Cevabı hayır. Hem Bitcoin üretimi zorlaşacağı için Bitcoin daha değerli bir varlık haline gelecek. Hem de madencilerin kazancı yıllar içinde dengelenmiş olacak. Gelir yarıya düşerse madencilerin daha fazla kazanması için ne olması lazım zaten? Fiyat artışı olması lazım. Bu düzenleri yıllardır bu şekilde işliyor. Bitcoin halving oldu, hemen pat pat yukarı doğru çıkmasını beklemiyoruz. Ancak Bitcoin halvinginden sonraki bir sene içerisinde çok sert yükselişler yapıyor. Daha fazla güncel kripto paralarla ilgili analizler ve haberler için TikTok ve YouTube hesaplarımızı takip etmeyi ve videoyu beğenmeyi